Emzirme düzeni olur mu? Emzirme düzeni annelerin ve sağlık camiasının kafasını karıştıran önemli bir konudur. Ne kadar emzirmeliyim, kaç saatte kaç dakika süreyle emzirmeliyim gibi sorulara verilebilecek tek doğru cevapsa bebek her istediğinde emzirmektir. Peki bebek her istediğinde emzirmek derken tam olarak neyden bahsediyoruz? Daha yakından bakalım. Yapılan araştırmalara göre 24 saat içinde 8 ila 12 kez emzirmeyle beraber bebeğin doğduğu günle aynı oranda artan çişli bez sayısı yeterli beslendiğini göstermektedir. 5. günden 6. haftaya kadarsa günde toplam 5 bezli bez normal kabul edilmektedir. Normal süreçte her bebeğin kendine özgü bir emzirme düzeni vardır. Anneler 24 saati üçer veya ikişer saat aralıklarla bölerek emzirmeye devam edebilir. Kaygı, stres, hastalık gibi bebeğin sağlık durumunu etkileyecek dış faktörler olmadığı sürece bebekler kendiliğinden ağlama, aranma refleksleriyle beslenmek istediklerini gösterirler. Doğum sonrası birkaç günde anne de bebek de emzirme düzenine alışırlar. Eğer sağlık sorunları gibi dış etkenler veya önlenemeyen faktörler var ise mutlaka bir profesyonelden destek alınmalıdır. Bu profesyonelleri iyi araştırmalı ve emzirme ile ilgili sorun yaşadığınızı düşündüğünüz an bir emzirme danışmanından destek almalısınız. Emzirme düzeninizi oluştururken öncelikle anne rahatı sağlanmalıdır. Sevgili anneler, bir emzirme köşeniz olsun. Bu köşe sadece bebeğiniz ve size ait olmalıdır. Bebek her ağladığında emsin, kucağınızda olsun, bol bol size temas etsin. Nasıl anne sütü her anne ve bebeğe özelse emzirme düzeni de her bebek farklıdır. Bazı bebekler 2 saatte bir kalkıp emebilir, bazısı da 1 saat sonra aynı bebek 5 dakika sonra bile tekrar emmek isteyebilir. Uzun bir emzirme sonrasında bebekler 24 saatte bir defa 3-4 saate yakın uyuyabilirler. Eğer uykusunda bebeği zorla uyandırırsanız emzirme düzenini bozmuş olursunuz ve beraberinde emzirme sorunları yaşayabilirsiniz. Bebeğinizi mevsimine göre giydirirseniz ve buna uygun bakım sağlarsanız geriye sadece bebeği izlemeniz ve o istedikçe ihtiyaçlarını karşılamanız kalır. Bunun için de gebelik sürecinde verilen emzirme ve bebek bakımı eğitimlerini almanızı öneririz. Her anne ve bebeğinin kendi emzirme düzenine en sağlıklı ve en kısa zamanda uyum sağlaması dileğiyle.